Ya bir kısa hatırlatma şey, Alman edebiyatının önemli eserlerinden biridir Mephisto. Klaus Mann'ın ünlü romanı, sonra sinemaya, tif sahneye de uyarlandı. Orada otuzlarda yazdığı bir roman. Orada bir sanatçıdan bahseder. Yani zamanında işte solcu filan eylemlere katılır filan. Sonradan Naziler iktidara gelince yavaş yavaş o tarafa yanaşmaya başlar. Ve giderek biat ettiği anlaşılınca Naziler onu Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'yle ödüllendirirler. Ee, ve o bütün roman onun diğer sanatçılar karşısında onları nasıl sattığı ve onun nasıl bir utanç hissiyle yaşadığını anlatır. Yani o düşün, otuz altıdan bahsediyoruz. Geldik şimdi doksan yıl geçti aradan ve Tamer Karadağlı örneğinde biz Mephisto'nun tekrar sahnelenişini izliyoruz resmen. Yani o kadar manidar, o kadar şey bir şey ki o yüzden yani Tamer de oradaydı demenin anlamı yok. Tersine ancak biat edersen ödüllendiriliyorsun ve biat etmediğin sürece cezalandırılıyorsun. Bunu artık anlaması lazım. Ve yani nasıl olur filan demek yerine belki şu söylenebilir. Ya iki bin on üçün dosyaları açılıyorsa hadi şu on yedi yirmi beş Aralık'ı da açalım. Senin gel bir dosyanı bir daha sergileyelim. Madem sen o dosyayı açıyorsun biz de bunu açıyoruz deyip o bantları yayınlamak belki bir şey olabilir ama yani yeni bir muhalefetin hala C H P'nin yol haritasını bilmiyoruz değil mi bu arada? Geçen hafta biz eli kulağında filan dedik.
Abi bir kere, bir kere sadece şunu diyoruz ya, yani bu işler sokak eylemiyle, sokak hareketiyle olur. Ancak e, biz e, yapay zekanın artık yavaş yavaş hayatımıza girdiği bir çağdayız. E, kırmızı kart eylemi yerine kreatif eylemler de e, beklemek gerekiyor. Biraz kafayı çalıştırmak gerekiyor. Söylediğin şey çok mantıklı. on yedi yirmi beş dosyaların bir örgütlenirsin, bir yüklenirsin, afallarlar kalırlar. Ama bunların hiçbiri yapılamıyor. Çünkü anladığımız kadarıyla birincisi yapılmak istenmiyor. İkincisi de partide bunları yapabilecek kapasitede ya da muhalefette bunları yapabilecek kapasitede ne bir genç var ne de e, uzun süre siyasette kalmış, siyaseti bilen bir e, orta yaşlı şahıs var. E, e, kırmızı kartla bu işler buraya kadar e, gider, buraya kadar yürür. Bunu hatırlattıkça kızıyorlar da. Sabaha kadar kızsınlar. Bu hiç önemli değil. Çünkü memleket elden gidiyor ya. Memleket elden
Yarın grup toplantısında açıklayacağı söyleniyor Özgür Özel'in bir e, en azından e, yani şu tartışılıyor tabii, Cumhurbaşkanı adayını acaba açıklasak, yani en azından İmamoğlu'nun adını versek bu bir şeye, e, bütün bu gidişata karşı bir şey olur mu? Karşı hamle olur mu?
tuzaktır abi. Tuzaktır. Ee, yani bana göre tuzaktır. Çünkü bir Cumhurbaşkanı e, ismi, adayı ismi vermek, bugün Bahçeli'nin ifadelerinden de yola çıkarak bunu söyleyebilirim daha rahat.
Onu da Ege, bir hızla gösterelim mi Erk? Yani çok yeni bir gelişme çünkü e, izleyicilerimiz bilmiyor olabilir ama e, bu açıklamayı yaptı Devlet Bahçeli.
Tabii.
Dedi ki yani e, bir sade vatandaşa dönüşsün. Bütün yüklerinden kurtulsun. Yani ne demek istiyor? İstifa etsin ve gitsin imza toplasın e, ve gelsin. E, böylece koruma kalkanı da olmaz. Yani şu anda bile yok ama o zaman hiç olmayacaktır. Böylece e, belediye hizmetlerine de engel olmaz. Adalet nasıl Türkiye bir hukuk devleti, güveniyorsa yüz bin kişinin imzasıyla aday olsun dedi. Evet Erkut, sen devam et.
Tam da Cumhuriyet Halk Partisi de bunu söylüyor işte. Aday olsun diyor Ekrem İmamoğlu. E, eğer Ekrem İmamoğlu'na ilişkin bir program varsa muhalefetin e, ve e, bu plan Cumhuriyet Halk Partisi ile doğru orantılıysa Ekrem İmamoğlu aday olmak yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçmelidir. E, çünkü en azından partiye yapılacak, Erdoğan yapıyor. Yani bütün e, parti liderlerine de operasyon e, yapmayacak diye bir şey yok. Ancak e, kamuoyu ve e, baskı açısından bu çok daha değerli, kıymetli ve e, Erdoğan bunu yaparsa e, karşılığında e, kitlelere ulaşabilecek bir şeydir. E, siz e, eğer sadece Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterirseniz Ekrem İmamoğlu'nu, bir kalenizi e, çok daha kısa sürede kaptırmış olursunuz. Bunu da ifade edeyim.
Yani bu konuda epey tartışma var. Doğrusu ben de yakından izliyorum ama e, tam karar vermek zor. Yani şu varsayımdan yola çıkılıyor. Bir Cumhurbaşkanı adayını tutuklayamaz. Burada Erdoğan'ı biraz küçümsediklerini düşünüyorum. Yani şu anda Erdoğan'ın her şeyi göze alabileceğinin bir noktadayız diye görüyorum. Ee, C H P Genel Başkanı olursa bunu yapmaz mı? Ondan bile emin değilim. Ama şu ana kadar bunu yapmamış olmaları daha çok parti içi dengelerle ilgili zannediyorum. Yani Mansur Yavaş buna ne der? Partide bir çözülme olur mu vesaire. Ee, dolayısıyla nasıl bir şeyle karşılaşacağız yarın bilmiyorum ama muhtemelen bir yöntem önerecek C H P. İşte biz üyelerimize soracağız ya da milletvekillerini yoklayacağız. Gene toplantılar silsilesi olacak vesaire vesaire. Sonunda Cumhurbaşkanı adayını belirlemeye çalışacağız ama çok geç olma ihtimali çok büyük. Yani C H P açısından ben e, tehlike zillerinin çoktan çalmakta olduğunu düşünüyorum. E, Erdoğan hızla bin dokuz yüz elli dokuz Menderes çizgisine girdi. Menderes'in e, bir C H P'yi kapatma noktasına geldiğini ve o çıldırma halinin o noktaya kadar onu sürüklediğini unutmayalım. E, bir parti genel başkanını tutuklattı. Yani iki parti genel başkanını geçen hafta yani e, tutuklatabildi. Zaten üçüncüsü Selahattin demirtaş eş başkanlarla beraber beş genel başkan şu anda içeride. E, Ezilenlerin Sosyalist Partisi Genel Baş, eş başkanının da tutuklandığını hatırlatalım. Her ne kadar C H P bu konuda fazla ses çıkarmadıysa da. Ve düşün ki aslında e, Zafer Partisi Genel Başkanı e, Ümit Özdağ şu anda hapiste e, ve babası Menderes'i deviren kadronun içindeydi. Ya Türkiye'nin haline bak. Yani e, Tokyo doğumludur e, kendisi e, Ümit Özdağ. Niye Tokyo? Çünkü babası sürgündeydi o dönem. E, şimdi e, o dönem kendisi babasını belki e, hapiste ziyaret ederken e, ya da e, Bugün verdiği bir demeci gördüm. E, ben çocuktum, annem beni babamı ziyarete götürdü. Şimdi aynı torununu getiriyor beni ziyarete diye. Yani Türkiye bu şeyden, baskılar zincirinden bir türlü kurtulamıyor. Ama e, hala C H P'nin biz de yol haritasını inatla bekliyoruz.
Yani sadece C H P'ye de e, in, indirgeyip haksızlık etmeyelim. E, hiçbir partinin <laughs> bence yol haritası kalmadı. Yani e, demin de bir yol haritası kalmadı. Bunu biz e, otuz bir Mart seçimlerinden sonra söyledik. Eğer baskıyı arttırmazsanız, eğer iktidar gibi davranmazsanız e, olacaklar çok karmaşık ve çok kötü bir biçimde geliyor. Silindir gibi e, hepimizi ezer dedik. Şimdi Türkiye bu noktaya geldi. Hala yol haritası bakacaklar. Yol haritası arayacaklar. E, yol haritası e, ne çıkar bilmiyoruz. Yani bir kere toplu mitingler falan çıkar sanki hiç e, yapılmamış, denenmemiş bir şey gibi. E, onun ötesinde de hani bolca e, hamaset çıkar. Çünkü e, Özgür, Özgür Özel bu tarzı sürdürmeye e, çok niyetli yani. İşte e, hani e, sarayda oturan bilmem ne e, yakasına yapışırız filan ama biz hiç böyle bir e, tanımladığı gibi bir fiil, eylem görmedik şimdiye kadar. Yani bir yakaya yapışma görmedik, bir baskıyı arttırma görmedik. E, o, o nedenle yarın ben hani çok umutlu musun dersen ne çıkacağı konusunda e, çok umutlu değilim. E, inşallah e, yine fantazi çıkmaz. Yani <laughs> yani inşallah fantazi çıkmaz.
Yeni bir kırmızı kart vakası yaşamayız umarım.
Yeni bir fantazi çıkmaz.
Peki biraz İmamoğlu'ndan bahsedelim çünkü günün adamı oydu aslında öğleye kadar. Ee, satılmış büyük cana yakın. Yani hakikaten daha önce adını duymadığımız ama Turp diye diye aslında Turp oradan çıktı. Ee, izleyenler olmuştur elbette. Bir bilirkişi yetmiş yaşlarına gelmiş ama belli ki bir tetikçi bilirkişiden bahsediyoruz. Ee, özel atanmış bir bilirkişiye dönmüş. İşte İmamoğlu söyledi, binlercesinin arasında ısrarla C H P ve İmamoğlu davalarında bu bilirkişinin bilgisine başvuruluyor ve o da her zaman aleyhte rapor veriyor. Kendini saklamayı başarmış. Hakikaten yani baktığınız zaman bilgi de bulamıyorsunuz. Bir muhasebeci. E, doğru düz fotoğrafını da bulamıyorsunuz. Dahası e, İmamoğlu onun adını telaffuz ettikten sonra hemen ya, e, soruşturma başlatıldığı hakkında e, ve bir anda bir koruma duvarı örüldü e, satılmış beyin e, etrafına ve adının söylenmesi yasaklandı.